Buradaki bütün misafirlerimizi içeriye davet ediyoruz.
Göğsünde ay ve yıldız, gönlünde bir dava var. Fırat'tan Dicle'ye bak, gidiyoruz durmadan. Al sancak, al bayrak, kırmızıyla boyanacak. Beyazın saf hali.
Evet, şu bayraklarımızı şöyle coşkuyla sallayalım. Genel Başkanımız şu anda aramızda teşrif ettiler efendim. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. İktidar meşalesini Etimesgut'tan yakmaya söz verdik Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, Etimesgut sizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor ve iktidar meşalesini Etimesgut'tan yakmaya söz veriyor.
Bildiği ya da bunun konuşulabildiği bir zeminde evlatlarımız şehit oluyor. Program açılışında Etimesgut'ta söyleyeyim. Burası Anadolu'nun her yerinden gelmiş Türk milletinin ortalaması bir ilçedir. Burada Çankırı'dan, Çorum'dan, Yozgat'tan, Erzurum'dan, Erzincan'dan, vatanın her karışından burada evlat vardır. Burada vatan vardır. Türk milletinin evlatları buradadır. Bu açılıştan söyleyeyim, duysunlar. Biz tekrarlayalım. Hükümetin kalbine, kulağına düşsün. Öcalan ne meclisin, ne siyasetin, ne bu memleketi yönetme iradesinin muhatabı değildir. Öcalan, Öcalan İmralı, İmralı sakini değildir. Öcalan İmralı canisidir. Bebek katilidir. Çocuklarımızı kırk yıldır katleden bir cinayet şebekesinin başıdır. Şehitlerin bunca hüznüne rağmen, bunca ödediği bedele rağmen İmralı'daki caniye medet umup el açıp terörü bitirsin diye müracaat etsin istemiyor. Dolayısıyla bu muhataplığı asla kabul etmiyoruz. Asla.